Hocam kapalı uçlu sorudan sonra ne yapayım dediğimde cevap vermiyor. Neden?
Ee, bunun ilk başta söyleyeceğimiz şey tabii ki de eylemin daha bağımsız olmadığı. Kapalı uçlu soruyu sorduğunuzda gelsin mi diye sorduğunuzda gel diyor olabilir. Yani tekrar ediyor eylemi. Ancak bunun daha bağımsız olmadığını gösterir. Bunu tabii nasıl biz bağımsız hale getireceğiz? E, Balan hocamın da bahsettiği gibi seçenek açacağız. Mesela çocuğunuza şu bardaktan örnek vermek gerekirse ne yapayım diye sorup getirdiğinizde çocuğunuz cevap veremiyorsa hemen seçeneğe döneceğiz. İçeyim mi, dökeyim mi? Ne yapayım? Dikkat ettiyseniz seçeneği sunduk, hemen ne yapayım bir daha sorduk. Atladığınız ikinci nokta bu da olabilir. Siz seçeneği açıyor olabilirsiniz ancak ne yapayım sorusunu atlıyor olabilirsiniz. Mesela şunu yapıyorsanız aslında ne yapayım sorusunu çalışmamış oluyorsunuz. İçeyim mi, dökeyim mi dediğinizde seçeneği sundunuz ama dikkat edin kapalı uçlu sorularda seçenek sundunuz. Hemen peşinden ne yapayım sorusunu sormanız lazım ki tam anlamıyla ne yapayım sorusunu çalışıp bağımsız bir eylem edinelim.